Karartın karartın.
Bışar.
Buyur abi.
Bugün çok incindim ya. İnan çok incindim ya.
Çok üzüldüm abi senin için ben.
İncitirler adamı.
Gerçekten incindim. Bütün Fenerbahçe taraftarı incindi. Sana şöyle bir şey söyleyeyim. Yani maç 7 oluyordu ya.
Bak bak.
8. 8 Ocak yani.
Burası sen konuş o zaman, kaç olacağını sen söyle abi.
Ha.
Buyur abi, özür dilerim. Saydım ben. Pozisyonları saydım.
Yani Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe seyircisi tribünde, ekran başında ellerini açtılar Allah'a. Ya Rabbi şu maç bitsin artık diye dua ettiler. Ben de ettim. Sizden gizli gizli dua ettim.
Net söylüyorum abi. Net söylüyorum.
Bışar.
Abi gülüyorum ama özür dilerim. Kusura bakma.
Sizden gizli gizli dua ettim ya.
Ama sen bugün ettin. Biz kaç gündür ediyoruz?
Allah'ım dedim, Allah'ım dedim şu maç bitsin artık. Yani bu iş sıkıntıya gidiyor çünkü.
Wow.
Yani maçın birinci dakikasından 90. dakikasına kadar Fenerbahçe'nin kazanacağını hiç ama hiç hissedemedim. Kimse de hissetmedi. Dedim ki ne hissettim biliyor musun?
Ne hissettin peki abi?
6-0 gidiyor dedim. 6-0 elden gidecek dedim bugün yani. Görüntü oydu.
Doğru söylüyor.
Tabii tabii doğru.
Hakikaten çok sıkıntılı bir maç yani. Bak 6-0'lık maçı da çıplak gözle seyretmiş adamlardan bir tanesiyim. O günkü maç bile bu kadar dengesiz değildi biliyor musun? Ben bu kadar dengenin bozulduğu, bu kadar terazinin bir tarafa ağır bastığı bir derbi maç daha seyretmedim daha önce.
Oo.
Galatasaray sildi süpürdü Fenerbahçe'yi. Bak sildi süpürdü. Sahada Fenerbahçe diye bir şey yoktu kardeşim. Kimse bana bir şey anlatmasın. Senin dediğin doğru. Lan Trabzon maçına çıkıyorsun. Üçlü oynuyorsun.
Üçlü.
Söylüyoruz burada. Diyoruz ki intihar ediyorsun.
Dün dedik dörtlü oynar dedik.
Yapma etme dörtlü oyna diye burada bağırıyoruz.
Bışar üçlü dedi.
Burada bağırıyoruz.
Kaç haftadır söylüyorsun sen onu?
Yine çıkıyorsun üçlü.
Üçlü.
İkinci yarı dörtlüye dönüyorsun. Lan ilk yarı dörtlü oyna başla.
He.
İkinci yarı üçlüye dön. Hani gol olmaz. Maç 0-0 olur.
Evet.
Tamam mı? Beraberlik olur. İkinci yarı biraz daha risk falan alırsın kendi sahanda olman hasebiyle. Ya sen ne yapıyorsun Jesus ya? Baba, şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Çok net bir şey var ortada. Bunu ben burada da söyledim. TRT'deki programda da söyledim. Fenerbahçe'nin bir oyunu var. Galatasaray'ın işte bir oyuncu kalitesi var. Fenerbahçe'nin futbolcularıyla Galatasaraylı futbolcuların oyuncu kalitesi farklı. Özellikle bazı bölgelerde. Bazı. Mertens'e bak.
Evet abi.
Abi Icardi'nin attığı gole bak ya, kim atabilir Türkiye'de Allah aşkına bana söyle ya. Önce Evren'le tartıştık orada. Evren dedi ki ya dedi oraya vurmak istemiyorum. Dedim oraya vurdu ya. Yukarıya vurdu adam yani.
Sen mütevazi davranmak istedim ya.
Çat diye vurdu oraya.
Tavana vurdu.
Başkası olsa ne yapabilir misin? Kaleyi vursun diye. Uzak köşeye vurabilir.
Uzak köşeye vurmaya çalıştı. Kalecinin üstüne.
Yerden vurur ama yerden vurur. Oraya vurmak bambaşka bir meziyet istiyor arkadaş. Yani adam gitti direkt bile isteye oraya vurdu. Bu arada Serdar Dursun'un da bir tane asisti var yani bu maçta. Onu da belirtmek istiyorum.
Geriye top attı.
Serdar bayağı iyiydi ha girdiğinde.
Ben şunu